Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerinde zamanın kıymeti sıkça vurgulanmıştır. Örneğin iki nimet vardır ki insanların çoğu bu hususta aldanmıştır. Sıhhat ve boş vakit. Buhari, Tirmizi, İbn Mace rivayetleri demiştir. Zaman, boş veya dolu geçirdiğimiz her anıyla bizi ya kurtuluşa yaklaştırır ya da hüsrana sürükler. Allah Azze ve Celle bu kısacık sureye zaman üzerine yemin ederek başlıyor ve sanki insana şöyle sesleniyor. Ey insan! Üzerine yemin ettiğim şu zaman ki senin en kıymetli varlığındır. İşte o zaman içinde senin durumun şudur. İkinci kısım innel insane lefi husr. İnsan gerçekten hüsrandadır, ziyandadır, kayıptadır. Bu ayet asra yapılan yeminin cevabıdır ve yemin kadar kuvvetli bir vurgu içerir. Ayette iki kuvvet edatı birden kullanılmıştır. İnne, muhakkak ki, şüphesiz ki ve le, muhakkak ki, gerçekten. Bu, mesajın ne kadar kesin, ne kadar şüphesiz bir gerçek olduğunu gösterir. Husr kelimesi ise ziyana uğramak, kayıp içinde olmak, sermayeyi tüketmek, iflas etmek, helak olmak gibi anlamlara gelir. Ticaretteki zararı ifade etmek için kullanılır. Bu ayet, insanlığın temel durumunu, varsayılan halini ortaya koyar. İnsan, zaman sermayesini doğru kullanamadığı sürece fıtraten ve akıbet itibarıyla hüsran içindedir.